Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor? Beklediğim o barış adımını ya da aramızdaki sorunları, problemleri aşmak için o beklediğim adımı neden bir türlü atmıyor? Bunları konuşacağız bu açılımda. Ex partner için dinleyenler neden o barış adımı gelmiyor diye dinlesinler. İlişkisi devam edenler, ilişkiden beklentisi olanlar da beklediğim adımları neden bir türlü atmıyor diye bu açılımı dinleyebilirler. Bakalım partner neler söyleyecek, neden atmıyor adımı, neden o beklediğiniz adımlar bir türlü gelmiyor? Bunların hepsini konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Peki o adımı neden atmadığını öğrenmek bize yeter mi? Tabii ki yetmez. O adımı atacak mı? <laughs> Tamam, atmıyor şu an, okey, onu anladık ama atacak mı? Yani yakın gelecekte böyle bir adım gelecek mi partnerden? Bunların hepsini konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Haydi başlayalım o zaman. Yıkılan kule, ölüm. Neden o adımı atmıyor? Anlatmaya başladı bile sevgili arkadaşlarım. Barış geldi. Gelsin. Seni de alalım. Dünya kartıymış kendisi de oradan salan. Evet. Bir de anlık enerjisine bakalım. Yani şu an neler oluyor onun cephesinde? Tam olarak neler hissediyor, neler düşünüyor? Bunları bir konuşalım sizinle birlikte. Neden beklediğim adım gelmiyor bir türlü? Anlık enerjisi. Üzüntü. İtaatkar. Yıldızlar. Bağışlamak ve gurur. Hadi bakalım sevgili arkadaşlarım. Başlıyoruz.
Şöyle bir oturayım ben. Güzel güzel rahat rahat başlayalım açılımımıza. Şimdi anlık enerjisinde ne var diye konuştuğumuz noktada anlık enerjisinde sevgili arkadaşlarım üzüntü var. Bu kişi üzgün. Çok net söyleyebilirim. Yani bir adım atmıyor, evet. Şu anda bir sessizliği var. Bir türlü beklediğiniz adım gelmiyor aklınızdaki kişiden. Ama sanmayın ki hayatında mutlu ya da aranızdaki bu kırgınlık, dargınlık, ayrılık her neyse ya da beklediğiniz şeyler adımları atmamasının sebebi neyse bundan dolayı mutlu değil. Kendisini mutlu olduğunu zannetmeyin. Çünkü bu kişinin üzgün olduğu görünüyor. Acı çekmek, istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik duygusu içerisinde. Aslında bu kişi sizinle iyi olmak istiyor. Aslında gerçekten de duygu olarak bir arada olmaktan keyif aldığı, birlikte olmak istediği ve sizinle mutlu olmak istediği görünüyor ama bunu istiyor ama bunu yapamıyor. Bunu yapamadığı için de kendi içinde mutsuz ve üzgün olduğu görünüyor. Çünkü bu kişi bir şeylere teslim olmuş. İtaatkar, teslim olmak, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek ve pes etmek. Ya bu kişi nasıl biliyor musunuz? Aslında sizi seviyor, sizinle olmak istiyor ama bir şekilde o beklediğiniz adımı atamıyor ama bunu onun dışında şeyler sebebiyle yapamadığı görünüyor. Bir şeylere itaatkarlık yapıyor. Ya onu birisi yönlendiriyordur, hani sizinle arasını düzeltmemesi için. Ya bir olay, bir konu vardır, bu sebepten dolayı size gelip aranızı düzeltemiyordur bir türlü. Beklediğiniz adımı atamamasının önünde bir engel var ve bu kişi bu engelle savaşamayacağını düşünüyor. Bu engel her neyse, işte aile engeli olabilir, para engeli olabilir, işte her şey olabilir bu. Bu engeli aşamayacağına inandığı için aslında sizinle olmak isterken bir türlü o adımları atamadığı görünüyor. Ama içinden içinden olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Yani hem bu duygular içerisinde üzgün, yapamam, edemem, işte ben üstesinden gelemem diyerek bırakmış kendisini öylece. Adım atmıyor, düzeltmek için hiçbir şey yapmıyor. Kabullenmiş bu durumu, acı çekiyor oturduğu yerde ama diyor ki ben inanıyorum zamanla düzelecek. Zamanla aramızdaki sorun, problem neyse bunları halledeceğimize ben gönülden inanıyorum diyor. Bu kişide ne var biliyor musunuz? Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Bu kişinin sizinle alakalı kendisini affedemediği bazı şeyler var. Zaten burada birden yıkılan kule, birdenbire ölüm kartıyla aranız bozulmuş. Burada tabii ki herkesin ilişkisinde olacak diye bir şey yok. Herkes hemen endişelenmesin. Bunlar kolektif açılımlardır. Yani Partnerinizin size yapmış olduğu bir yanlış var aslında. Ama bu bir ihanet de olabilir. Ya da sizi pat diye bıraktıysa o da bir yanlıştır. Ya da size bir yalan söylemiştir kendi hayatıyla alakalı, o da bir yanlıştır. Bir şeyler yapmış size karşı ve bunlarla ilgili aslında af dilemek istediği görünüyor. Ama hem gelip özür dilemek istiyor, hem aranızı düzeltmek, toparlamak için, bağışlanmak için bir şeyler yapmak istiyor. Hem de o kadar gururlu bir insan ki, o kadar çok böyle gururuna teslim olmuş bir insan ki yapamam, edemem diyor. İşte ben gittim diyor, geri dönemem diyor. İşte nasıl diyeyim? Onun beklediği adımları ben atamam diyor. Yani kendisi kibirli birisi, yani anlatabiliyor muyum? Aklınızdaki kişi kibirli ve kendisini üstün gören bir insan olduğu için aslında gitsem özür dilesem diyor ya da yaptıklarımı anlatsam diyor ya da aramızı düzeltecek işte onun benden beklediği adımlar neyse onları aslında atmak istiyorum ama yapmam diyor. Ben yapamam. Bu bana uymaz, bu bana yakışmaz. Biraz kafa olarak böyle bir insan olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. O yüzden de sessiz olduğu, işte o adımları aslında bakarsanız bir nevi bu sebeplerden dolayı atmadığını konuşabiliriz. Her şey birdenbire yerle bir olmuş. Yani siz bu eril enerjinin sizin için harika bir insan olduğunu düşünürken, mükemmel bir insanın hayatınıza girdiğine inanırken, aslında hani sizin için özel olan birisiyle beraber olduğunuzu düşünürken birdenbire her şeyi tepetaklak etmiş olduğu görünüyor. Bütün güzellikleri, yaşadığınız bütün güzel enerjiyi, sizin ona verdiğiniz bütün aşkı, sevgiyi, her şeyi böyle bir yerle bir etmek görünüyor açıkçası. Ama bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Şimdi evet, bir şeyleri bozmuş. Tamam, her şey çok güzel gidiyormuş ilişkinizde ve bu kişi, aklınızdaki kişi birdenbire enerjisi değişmiş. Ya birdenbire sizi terk etmiştir, ya birdenbire sizden uzaklaşmıştır, ya birdenbire size kötü şeyler yaşatmıştır. Bir şekilde sizinle olan enerjisi bozulmuş. Ama burada ne diyor biliyor musunuz? Ben niye o adımları atmıyorum ve biz neden bunları yaşadık sen biliyor musun diyor. Neden diye sorduğumuzda ben diyor seni korumaya çalıştım. Ben seni korumaya çalıştım. Çünkü senin bana karşı olan duyguların çok fazlaydı. Evet, benim de sana karşı olan duygularım çok fazla, hissiyatım çok fazla ama senin duyguların çok fazla, çok yüksek. Bu sebepten dolayı da senin, çünkü senden gizlediği şeyler var, anlatabiliyor muyum? Sizden diyeyim, sizden gizlediği, sakladığı şeyler var. Diyor ki senin duyguların çok fazlaydı ve seni kendimden korumam gerekiyordu. İşte belki partneriniz işte özgürlüğüne düşkün birisidir, ciddi bir şey yaşamak istemiyordur ama siz o kadar yüksek bir enerjiyle gelmişsinizdir ki o diyordur ki ben sana bu istediklerini veremem, seni korumak için uzaklaşmam lazım. Örnek tabii ki bunlar. Herkesin ilişkisi böyle olacak diye bir şey yok. Ya da işte Senin benden beklentilerin çok yüksek. Belki uzun süreli bir beraberliğiniz varsa artık evlilik istediniz, ciddiyet istediniz. Bir adım daha ileriye gidelim artık, hadi bir şeyler yap dediniz. Korkmuş yani bu kişi. Bu sebeplerden dolayı da sizi kendisinden korumak istediği, o yüzden dolayı da şu anda bu adımları atmadığı görünüyor. Ve sizin tarafınızdan yargılanmaktan korktuğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Diyor ki sizden gizlediği, sakladığı şeyler var ya, işte ya da size yaşattığı şeyler her neyse. Bunlarla ilgili size açıklama yaptığında sizin onu anlamayacağınızı, sizin onu yargılayacağınızla alakalı korkuları var ve sizin duygularınızın yüksekliğinden korkuyor. Bu sebeplerden dolayı da sizi korumak için o adımları bir türlü atamadığı görünüyor. Ama yakın gelecekte atacak mı adımları dediğimiz noktada doğumla barış kartı yan yana geldi, dünya geldi, enerji, ölçülük, hayal geldi. Yani kolektif enerjide hep böyle çok güzel şeyler geliyor ve benim de çok enerjim yükseliyor gerçekten. Çok güzel. O adımı atmıyor. Niye atmıyor? Seni kendimden koruyacağım çünkü sen beni çok seviyorsun diyor. Sen bana çok bağlısın diyor. Senin bu ilişkiden beklediğin şeyler çok fazla. Ben sana bunları veremem. O yüzden seni kendimden koruyorum. Senin tarafından yargılanmak, sonrasında işte istediğin şeyleri gerçekleştiremediğimde, benden beklediğin şeyleri gerçekleştiremediğimde beni yargılamanı istemiyorum. O yüzden sana gelemiyorum diyor. O beklediğin adımları o yüzden atamıyorum diyor. Ama burada ne var biliyor musunuz? Bu kişiyle barış enerjisi var. Yakın bir gelecekte sorunlarınız ve problemleriniz neyse bunları halledeceğiniz görünüyor. Çok net söyleyebilirim ki bu kişinin sizinle arasında olan bu sorun ya da problemler neyse bunları barış enerjisiyle yakın bir gelecekte yaklaşacak. Eğer küsseniz, ayrıysanız, iletişim problemi yaşıyorsanız barışalım diyerek gelecek bu kişi size, bilginiz olsun. Ya da işte ilişkiniz devam ediyorsa da ondan adımlar bekliyorsanız, hadi bir tık daha ilerleyelim, bir tık daha fazla şeyler yaşayalım diyorsanız size onlarla gelecek. Çünkü yeni bir başlangıç yapmak istiyor sizinle. Size karşı enerjisi o kadar yüksek ki hani sen beni çok seviyorsun, ondan korkuyorum falan filan diyor ama aranızdaki bu sorunlar bu kişinin size karşı enerjisinin yükselmesine sebep olmuş aslında. O yüzden dolayı da bu yüksek enerji sebebiyle sizinle yepyeni tertemiz bir başlangıç yapmak adına bu kişinin yüksek bir enerjiyle size tekrar aranızı düzeltmek adına adımlar atacağını söyleyebilirim. Çünkü dünya kartı geldi sevgili arkadaşlarım, aranızda bir tamamlanma enerjisi var. Bu kişi de sizinle tamamlanıyor, bir ve bütün hissediyor. Siz de onunla bu duyguyu hissediyorsunuz. Yani ayrı olduğunuzda, iletişimsiz olduğunuzda bir parçanızın eksik olduğunu hissediyorsunuz ya, işte bu kişi de bunları hissediyor. Siz olmayınca bir parçası eksik. O yüzden dolayı da bu kişi barış enerjisiyle yeni baştan başlayalım seninle ilişkimize diyerek size gelecek. Sadece size ne söyleyecek biliyor musunuz? Daha ölçülü olalım. İşte beklentileriniz varsa, işte ciddiyet istiyorsanız ileriye dair adımlar atalım, hani artık bir şeyler yaşayalım.
Bana daha büyük sözler ver falan diyorsanız bu kişi gelecek, sizinle tekrar tamamlanmak isteyecek. Tekrar barışıp aranızdaki sorunları, problemleri çözüp bir olmak isteyecek ama diyecek ki ama her şeyi ölçüsünde yaşayalım. <laughs> Korkutmuşsunuz. Ne kadar çok sevgi verdiyseniz, ne kadar çok aşk verdiyseniz, ne kadar işte o kadar çok verirseniz o kadar da beklentiye giriyorsunuz ya. İnsan karşısındaki insana ne kadar çok şey verirse o kadar beklentiye giriyor gerçekten de. O beklentiler de gerçekleşmediğinde problem yaşanıyor. İşte bu kişi diyecek ki size ben seni seviyorum, sana geldim. Seninle güzel şeyler yaşamak istiyorum ama lütfen daha yavaş adımlarla gidelim. Duygularımızı daha güzel kontrol altına alalım. Beklentilerimizi biraz daha sınırlandıralım ve dengede devam edelim. Yaşadığımız şeyi dengede yaşayalım diyecek. Size bu duygularla gelecek. Çünkü bu kişinin sizinle alakalı geleceğe dair hayalleri var. Var. Sadece sizden istediği daha yavaş, daha az beklenti, daha az, daha yavaş gidelim, daha yavaş benden bir şeyler bekle. Ben zaten seninle alakalı geleceğe dair hayaller kuruyorum. Onun için sana geleceğim. Onun için seninle bu tamamlanma enerjisiyle, barış enerjisi içerisinde olacağım. Ama senden istediğim tek şey bir şeyleri ölçüsünde yaşayalım, abartmayalım. Benden çok şey bekleme. Elimden geleni yapacağım ama biraz zamana ihtiyacım var diyerek gelecek sevgili arkadaşlarım. Evet, kolektif enerjiydi bu. Her zaman söylediğim gibi bunlar çoğunluğunuza gelen açılımlar. Yani çoğunluğun açılımı, kolektifin açılımı. Sen bu kolektifin içinde misin, değil misin? Bunu anlayabilmek için, öğrenebilmek için kişisel danışmanlık alabilirsin. Düzeltecekse ne zaman düzeltecek? Neler olacak? Benden sakladığı, gizlediği şeyler neler? Bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bana yazıyorsunuz. 24 saat içerisinde açılımınız yapılıyor. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanları bekliyorum. Gelebilirsiniz. Güzel güzel açılımlarımızı yapabiliriz. Ama Pollyanna hikayesi dinlemek isteyenler bana gelmesinler. Çünkü ben kartların size mesajı neyse onlara aktarıyorum. Bilginiz olsun. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Evet, şimdi kolektife devam ediyoruz. Hadi bakalım melek mesajları seçeceğiz. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnere sorular soracağız. İçini açacağız. Bakalım. Evet. Şimdi bu melek mesajları sizin için seçildi. Siz de bir tanesini seçeceksiniz. Hadi bakalım.
Evet, bakalım biri seçenler için gelsin. Duyarlılık. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. Bu konuda ne yapman gerektiğini aslında çok iyi biliyorsun ve hissediyorsun. Bunu yap. Üçü seçenler, uyumlu ilişkiler. Biz melekler ilişki içindeki herkesin kalplerini açıyoruz. Tartışma ve çatışmalar şu anda çözümleniyor. Çok güzel, ilişkide problem, iletişim problemi yaşayanların tartışma ve çatışmaları şu anda meleklerin desteğiyle çözümleniyor. Siz hiç farkında değilsiniz ama evren sizin için neler neler yapıyor. Çalışıyor resmen. İşaret mesajları alalım derken <laughs> bugün yine kartları zapt edemediğim bir gündeyiz. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ki çok sıcak. Çok sıcak olduğu için hakikaten kartlar bile karıştıramıyorum yani. Evet. Hadi alalım, seni alalım. <laughs> Bayağı attın kendini. Melek mesajları alalım. Ay pardon, işaret mesajları. Bunlar işaret mesajı. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet. Biri seçenler için işaret mesajlarımız bugün ne dedi? O da seni düşünüyor dedi. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. O da seni düşünüyor dedi. Çok güzel bir mesaj geldi gerçekten de. İkiyi seçenler için cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice riski alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme lütfen. Üçü seçenler için yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin.
Evet, şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. En sevdiğiniz kısım bu zaten, biliyorum. Şöyle bir içini açalım. Söylemek isteyip söyleyemediklerine bakalım. Partner bize neler söylemek isteyecek? Bir tanesini seçelim lütfen. Hemen bakalım biri seçenlerin partneri onlara ne mesajlar veriyor? Belki de çok ayrı karakterleriz. Artık ne hissettiğimin farkında değilim. Şu anki farkındalığım geçmişte olsaydı daha farklı seçimler yapardım dedi sevgili arkadaşlarım. İkiyi seçenler için şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. Şu an senin söyleyeceklerini kaldıramayabilirim. Şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. Ne kadar birbirini destekleyen kartlar geldi. Sessizken ya yok artık. Gerçekten 3 kart da o kadar birbirini destekleyen kartlar ki neden adım atmıyor diyoruz ya. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. Şu an senin söyleyeceklerini kaldıramayabilirim. Şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. İşte ben bu yüzden bu adımları atmıyorum bir türlü dedi. Üçü seçenler için sana söylemem gereken doğru kelimeleri bulamıyorum. Mükemmel bir imaj çizsem de ruhum acı içindeydi. Senin yerini kimse dolduramadı dedi sevgili arkadaşlarım. Şimdi kolektif için, hepimiz için birer tane daha mesaj çekeceğim. Herkese gelsin bu mesajlar. Videoyu sonuna kadar dinleyen sevgili abonelerim için gelsin. Liderlik, senin için liderlik gücünü ve konumunu eline alma, diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanı. Hadi bakalım. Evet, bir tane de işaret mesajı alacağız.
İletişim çok güzel. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek dedi sevgili arkadaşlarım. Evet, kolektif enerji buydu. Dediğim gibi sizler de kişisel danışmanlık almak isterseniz, daha net bilgiler öğrenmek istiyorum diyorsanız eğer, WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım rehberlik alabilmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili arkadaşlarım.